Sevgili seyirciler, merhabalar. Artık yaz iyiden iyiye kendini hissettirmeye başladı. Evet, özlemişiz yazları, yaz akşamlarını ve gerçekten sıcak hava, artık şöyle bir içimiz ısındı. Isındı ısınmasına ama görünen o ki çok yakında sıcaklardan şikayet etmeye başlayacağız bile. Tabii ben aslında isterdim ki hazır havalar da ısınmışken şöyle kent meydanına çıkalım. Orada güzel bir kafede kahvemizi yudumlayalım. Eşle, dostla, arkadaşlarla sohbet edelim. Ama bu kentin artık kanayan bir yarası haline gelen kent meydanı, efendim üstüne anketler düzenlense de, üstüne fikirler üretilse de, vatandaşa sorulsa da üstünden 1-2 yıl geçmesine rağmen hala belirsizliğini korumaya devam ediyor. Efendim şöyle Marmaris'e, Bodrum'a, hani çok uzaklara gitmeye gerek yok. Yakın illere bile baktığımızda bu tür meydanlarda kafeler, restoranlar, oturma alanları, kent meydanı için neyi bekliyoruz, niye bekliyoruz anlamak gerçekten çok güç. Geçtiğimiz haftalarda Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras bir yılını değerlendirdi. Keşke bu değerlendirdiği bir yılda kent meydanına ne olacak? Biz ne zaman Muğlalılar bu kent meydanını kullanmaya başlayacağız? Keşke onu da söyleseydi. Efendim üstünden geçiyoruz, yanından geçiyoruz, sağından geçiyoruz, solundan geçiyoruz. Muğla'nın tam ortasında hiç kullanmadığımız adı kent meydanı olan alan hala bize bakmaya, biz de kent meydanına bakmaya devam ediyoruz. Sadece bu değil. Geçtiğimiz dönemde yapılan, ne yapılacağına karar verilemeyen, efendim ismine müze denilen, yok müze olmaz kent belleği denilen, yok kent belleği olmaz efendim bilmem ne atölyesi denilen, bir türlü isim bulunamayan ve son olarak da hadi MUPA'ya veri verelim denen Muğla Müzesi de yine belirsizliğini korumaya devam ediyor. Ya bu koskoca alanı biz MUPA'ya verdik ve değerlendirdik derseniz bunu Muğlalılar yemezler. Biz de yemedik açıkçası. O alanı sadece MUPA'nın çalışma alanı diye değerlendirip 3-4 tane çalışanın olduğu MUPA'ya tahsis ederek bu işten kurtulmuş olur muyuz? Ya da orayı gerçekten tam anlamıyla rentable olarak kullanmış olur muyuz? Bunun takdirini size bırakıyoruz. Ama Muğla merkezin, yani Muğla'nın göbeği Menteşe'nin gerçekten büyük sorunları ve bir an önce halledilmesi gereken meseleleri yok mu? Her gelen misafire, kardeş şehirlere, dışarıdan gelen siyasilere, bürokratlara ya da hadi hepsini bir kenara bırakın, biz eşimize, dostumuza Arasta'yı gezdiriyoruz. Geçtiğimiz aylarda Tarihi Kentler Birliği için Muğla'ya gelen, Marmaris'teki toplantıya katılan Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ı da gezmek üzere Arasta'ya getirdiler ve ben Mansur Başkan'a gezinin sonunda Arasta'yı nasıl bulduğunu sordum. O da dedi ki işte sıradan Anadolu kasabalarındaki yerlerden biri. Ben Ahmet Başkan'ın burayı düzenleyeceğine, burayı gerçekten adına yakışır hale getireceğine inanıyorum dedi. Efendim koskoca Beypazarı'nı Beypazarı yapan, orayı gerçekten bir turistik mucize haline getiren Mansur Yavaş'a bu Arasta'yı gezdirirseniz onun da vereceği cevap bundan öteye gidemezdi. Efendim, Menteşe Belediye Başkanımız Sayın Gonca Köksal'ın da seçim vaatlerinden birisi Arasta'ya, Menteşe'ye büyük bir makyaj yapılacağı hususundaydı. Arasta'nın şu anda döküldüğünü giden herkes çok net bir şekilde görebilir. Bence Ahmet Aras Başkan'ın Bodrum'a yaptığı hizmetler gibi Muğla Menteşe'ye de, merkez ilçe Menteşe'ye de bir an önce el atması gerekmiyor mu? Bizler eşimize, dostumuza, misafirlerimize Arasta'yı gururla gezdirmek istiyoruz. Arasta için çok önemli bir projeye ve yenilenmeye ihtiyaç olduğu kesin. Tabii ki dokusunu bozmadan. Bunlar hala üstünden bir yıl geçmesine rağmen bir adım öteye gidemediğimiz konular. Gerek Muğla Büyükşehir Belediyesi, gerek ilçeler, insanlar bırakın belediye başkanlarına ulaşabilmeyi, daire başkanlarına, şube müdürlerine bile telefonla ulaşmakta güçlük çekiyorlar. Efendim, iletişim çağındayız ve Sayın Belediye Başkanı'nın seçim öncesi verdiği en önemli sözlerden bir tanesi de ulaşılabilir olmak değil miydi? Bizzat bizler bunu yaşarken acaba vatandaşlar neler yaşıyor? Ben gerçekten merak ediyorum. Muğla'mızın sorunları artarken hem Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın hem Menteşe Belediye Başkanlığı'nın ana merkezlerinin olduğu bir ilçenin sorunlarının hala devam ediyor olması, şöyle yollarına, parkelerine, otobüs duraklarına, parklarına, bahçelerine baktığınız zaman dünya kenti olması gerekmiyor mu? Hoşça kalın.